Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel ve şahane bir kalem oyası modelim var. Kalem oyası tığ modeli arkadaşlar. Şahane bir model. Hemen yapabileceğiniz model. Çok kolay ve gösterişli bir model. Şimdi burada iki tane renk tonunu kullanacağım arkadaşlar. Burada krem, bir de bordo rengini kullanacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yapım aşamasına geçiyorum. İki zincir attım ve yaptığım ilmeğin içine koydum. Tekrar arkadaşlar iki zincir. Bu başlangıç olarak böyle devam edeceğiz. Bir de tığ numaramı söyleyeyim arkadaşlar. yirmi bir numara tığ numarasını kullanıyorum. İki tane zincir. Bir, iki tane zincir daha. Bir, iki tane daha zincir. Ben kordelenin üzerinde yapıyorum arkadaşlar. Siz e, yazma modellerinde yapın. E, şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki tane zincir. yedi tane zincir çektim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim ve dönüyorum. Bir tane bu şekilde yaptığım zinciri bırakıyorum. Hemen yanındakini atıyorum. Bir tane yuva oluşturuyorum. Bu şekilde bir tane yuva oluşturdum arkadaşlar. Bir, iki tane zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kalemimi alıyorum elime. İki tane zincir çektim. Ve bunu kalemimize yerleştiriyorum. Eliniz alıştı mı hemen yapacaksınız. Bu şekilde kalemimi koydum ve yaptığım yuvanın içine ipimi aldım. Bir, iki, iki tane zincir daha oluşturdum. Ve bu şekilde arkadaşlar tekrar yaptığım kalemin içine koyuyorum. Tekrar iki tane zincir çekeceğim. Bir, iki tane zincir ve yine aynı şekilde ipimi aldım. Böyle arkadaşlar devam edeceğim. Bir, iki tane zincir.
Kendime de bu modeli yaptım arkadaşlar. Çok güzel ve şahane oldu. Tekrar iki zincir, bir, iki tane sık zincir çektim. Ve bu şekilde iki, dört, beş, tekrar bir, iki zincir çektim. Tekrar aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. bir, iki zincir çektim. yedi tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane oldu arkadaşlar. Şimdi buradan tekrar ipimi aldım. Bir tane zincir çektim. Sabitledim. Bir tane daha zincir çektim. Yaptığım ilk yuvanın içine koyuyorum. Bu şekilde arkadaşlar ilk bir tanesi oldu. Şimdi bir, iki, iki zincir çektim. Tekrar yaptığım altındaki ilmeğin içine koydum. Yuvamın içine bir, iki zincir. bir, iki, bir, iki tane. Arkadaşlar elleriniz alıştığı zaman e, çok rahat ve hemen yapabiliyorsunuz. Şu an bir de e, kameradan, telefondan dolayı biraz zorlanıyorum ama siz yaptığınızda çok güzel olacak. bir, iki, üç, dört, dört, beş yuva. bir, iki, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. yedi tane yuva yaptım arkadaşlar. iki zincir çekerek tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim ve dönüyorum arkadaşlar. Hemen birincisine değil ikincisinin içine bu şekilde sabitledim. İki tane sık zincir çektim. Dönüyorum arkadaşlar. Şimdi tekrardan başlayacağım modelimi koymasına.
Bu şekilde tekrar buradaki deliğin içinden ipimi alıyorum. Bir, iki zincir çektim. İki delik oldu. Tekrar yuvanın içinden ipimi aldım. İki tane sık iğne yaptım. Yani sık e, zincir yaptım iki tane. Ve bu şekilde arkadaşlar tekrar aynı şekilde bir, iki tane daha. Yine aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Bir, iki tane zincir. Şu an ipimi uzun çekiyorum. Çünkü kameradan dolayı elimi tepretemiyorum arkadaşlar. iki, dört, beş, beş, bir, iki, beş, altı, bir, iki zincir, iki, dört, altı, yedi tane oldu arkadaşlar. Bu şekilde tekrar aynı yuvanın içine bir tane aldım, sık yaptım. Bir tane daha zincir yaptım. Hemen yine alt kısmındaki yuvanın içine yaptım. Bir, iki zincir çektim. Ve tekrar devam edeceğim arkadaşlar. Şu aralığı yapmak için ikinci güle. Şimdi iki tane size gösterdim arkadaşlar. Biraz daha yapacağım. Sonra üstüne geçtiğimde size tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Kalem oyası modeli. Ee, şahane olmuş. Dediğim gibi çok kolay, çok rahat. Şimdi bunun üstünden krem rengi ipimi geçireceğim. O nasıl yapılacağını size göstereceğim. İlk önce arkadaşlar bütün hepsini bu şekilde çıkartacağız. Çıkardım. Böyle arkadaşlar. İpimi sarayım ben. Evet arkadaşlar, ipimi elime sardım. Ve şimdi ilk başlangıç yaptığım zincirin içine bunu sabitleyeceğim. Bu şekilde bir iki tane zincir daha çekeceğim. Hemen yanındaki zincirin içine sabitledim. Bir iki tane zincir kenardan bırakıyoruz arkadaşlar. Böyle net göstereyim size. Ve hemen düz olacak şekilde bir tane ilmeğimizi aldık.
Ve bunu sabitliyorum kenara. Bir tane aldığımız ilmeği. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir yaptım. Ve yaptığım ilmeğin içinden bu şekilde geçiriyorum. Tekrar arkadaşlar ikincisini alıyorum. İkincisini tekrar aldım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir yaptım. Ve hemen yaptığım zincirin içinden geçiriyorum. Tekrar ikincisini aldım. Bu üçüncüsüdür. Yine aynı işlemi yapıyorum. Çok güzel ve şahane bir model. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yaptım. Ve yaptığım zincirin ilmeğin içine koydum. Sabitledim. Şimdi beşincisini aldım arkadaşlar. Beşinci ilmeğimizi aldım. Bu şekilde rengini biraz yakınlaştırayım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir yaptım. Ve hemen yaptığım ilmeğin içine sabitledim. Tekrar öbürünü aldım. Böyle düz olmasına dikkat edin ilmeğinizi aldığınız zaman arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir yaptım ve yaptığım zincirin ilmeğinin içine batırdım. Şimdi sonuncusunu alıyorum arkadaşlar. Bunu da yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir yaptım. Ve yaptığım zincirin içine batırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sonradan yaptığım ilmeğin içine sık iğne ile dolduracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane yaptım arkadaşlar. Bu şekilde on beş tane ilmek, on beş tane sık iğne ve hemen yaptığım Gülün içine koydum. Bir, iki tane zincir çektim. Hemen yandaki zincirin içine sabitledim. Bir, iki zincir. Tekrar sabitledim arkadaşlar. Bu şekilde modelim çıktı yavaş yavaş. bir, iki, üç. üç tane buradan zincir bırakıyorum arkadaşlar. Burada da üç tane bırakıyordum. Yetmediği için iki tane bıraktım. Şimdi tekrar bir, iki. Bunu da bunun gibi yapalım yine. iki tane bırakalım. Bozulmasın diye modelimiz. Burada yine iki tane zincir bıraktık arkadaşlar. Şimdi ilk baştaki ilmeğimizi alıp sıkıyorum bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir yaptım ve hemen yaptığım zincirin içine sabitledim. İkincisini alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane daha zincir çektim. Aslında çok kolay ve şahane bir model. Yazmalara çok güzel gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yaptım ve yaptığım ilmeğin içine koydum. Böyle arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, kalem oyası çok güzel bir model. Her şekilde değerlendirebilirsiniz. Çok güzel oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir yaptım arkadaşlar. Yaptığım ilmeğin içine koydum. Ve ilk sondaki ilmeği on beş defa sık iğne ile dolduracağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane yaptım arkadaşlar ve hemen yaptığım zincirin içine Sabitledim arkadaşlar. Bir, iki tane zincir ve hemen yanındakinin içine koyuyorum. Tekrar iki zincir çekeceğim. Bir, iki. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Ben bunun sonuna kadar bitireyim. Sonra ütülenmiş halini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde bitti. Çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Kalem modeli. Ee, özellikle düz yazmalar için çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Modelimiz böyle. Siz daha da, ben yedili olarak dolduruyorum. Siz daha da çok doldurabilirsiniz. E, lütfen beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Link atmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.